Oyuncu kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft serisine başlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün şehir yapacağız arkadaşlar. Bir tane villa yapacağız. İyi seyirler arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle bir tane villa yapacağız. Nasıl yapsak? Şunla. Aynen şunla. Şöyle kaça kaç yapsak? Bir dakika, şunları kır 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 kır. 1, 2, 12, 12 yapacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5, 6, 10, 10, 11, 12. Arkadaşlar şu an shaders var. 12, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, 12 arkadaşlar şu an şuradaki olan. Sonra arkadaşlar şöyle bloklarımızı alalım. Şimdi şu güzel durur mu? Durmaz. Arkadaşlar aynı şekil 1, 2, 3, 4, 5 çıkıyoruz arkadaşlar. Güzel bir ev olacağını kesin arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı hizada 1, 2, 12, 12 zaten arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar bazen tablet kafayı yiyor ondan. Tek kat yapacağım arkadaşlar bu seri şunu. Pardon arkadaşlar. Tamam.
Büyük bir ihtimalle müzik koymayacağım arkadaşlar buna. Arkadaşlar bence güzel olacak gibi duruyor. Bence güzel olabilir yani. Güvenemiyorum arkadaşlar. Yani. Arkadaşlar. 12'ye 12 yani deneyin bence. Ne biliyor lan bu? 4 dakika olmuş arkadaşlar. Bakalım hatta kaç dakika olmuş? 4. Devam ediyoruz. Bir şey yap. Sonra arkadaşlar buraları isteyen kapatabilir. Ben kapatmayacağım. Sonra şuralara cam. Cam cam mam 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 mam. Şunu şuraya yukarı kaldıralım. Arkadaşlar bu tip evlere cam olmaz. Arada sitede internetten bakıyorum arkadaşlar. Oyun. Lan. İnek. Arkadaşlar sizin ekranda şu şeyde bir tane güzel gözüküyor. Ne var? Kokusunu yiyeyim ya. Arkadaşlar yani 6 dakika oldu arkadaşlar. Yani uzun bayağı bir. Ben patates işlemi o yüzden yapamıyorum. Yani gülmek gibi olmasın ama ciddi gülmek yani.
Ben şunu ortadan ikiye yaracağım. Tam şuraya. Arkadaşlar isterseniz Survival'da çekebilirim. Durun. Arkadaşlar videonun başına intro nasıl koyuluyor sorabilir miyim? Söyleyebilir miyim? Bugün videonun başına intro gelir. Ama 10 bine ama böyle özel. YouTube'dan baka baka yapacağım. Hani ben boys 10 dakika olsun arkadaşlar. Durduracağım. Ev bitince tekrar başlayacağım. Arkadaşlar video 10 dakika olunca videoyu durduracağım. Sonra yine başlayacağım. Bir dakika bakayım şuraya. Tamam, doğru gidiyorum. Eve internetten bakıyorum demiştim arkadaşlar. Bu shaders'la yapıyor. O da Pocket Edition'dan yapıyor da. Ne diyorum lan ben? Şuradan. Lan. Pardon arkadaşlar. Tavanı neyle kaplasam arkadaşlar bilmiyorum. Tavanı neyle kaplasam? Bilmiyorum, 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 bilmiyorum. Buldum. Hoş geldin. Hoş geldin.
Kime?
Video çekiyorum. Video çekiyorum.
Kime?
Kanalıma.
He?
Arkadaşlar babam bastı. Aa, gece olmuş. Yatak yatak yatak. Şöyle koy. Şimdilik uyuyalım. Avanı buldum arkadaşlar ne döşeyeceğimi. Kuvars. Gerçek kuvars. Biraz daha iyi. Ne oluyor la? Zorluk seviyesini zor yapayım mı arkadaşlar? Espriye bak. Allah. Arkadaşlar. Yani arkadaşlar 10 dakika olmuş. Ben sözümde dururum arkadaşlar. 10 dakika olsun. Şu tavanı yapayım. Geliyorum. Arkadaşlar geri döndüm. Tavanı yaptım arkadaşlar. Böyle yaptım arkadaşlar tavanı daha iyi durur diye. Bazı arkadaşlar öneri vardım. Bir tane arkadaşlar ya. Dediğim. Lan. Şurayı şurayı şurayı. Tamamdır.
Kızlara mı yapıyorsun onu?
Yo.
Kızlara mı?
Arkadaşlar bir daha babam geldi.
He?
Ne oluyor la? Bu ne? Ha.
Kızlara video mu çekiyor?
Kapı nerede lan? Boy. Arkadaşlar kapılar da çok güzel duruyor. Şuna bak. Çok güzel bir kapımız var. Tabii ki de şaka arkadaşlar. Yatağı arkadaşlar şöyle koyacağım. Chest odası yapsam mı bilmiyorum. Chest'e. Chest. Yanlışlıkla açtım arkadaşlar.
Crafting table. İki arkadaş kalacağız arkadaşlar. İbo'yu da çağıracağım. İbo bayağı eski arkadaşım. Oldu. Benimki ben kadar küçük arkadaşlar o. Benden bile küçük arkadaşlar. İbo'yu tuzak kursam mı kurmasam mı? Dur ya da boş ver ya. Böyle. Arkadaşlar bölümümüz bu kadar. Bir dakika. Görmediğim bir şey var. Arkadaşlar bunu görmemişim. Arkadaşlar bölümümüz bu kadar. Bekle. Ay. Arkadaşlar bölümümüz bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone ol. Ay. Arkadaşlar fail bir bölüm oldu. İlk nasıldı lan? İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.